üç Eylül bugün abur cuburdan başladım. Temel gıdalardan çıktık. Bakın bakalım. Altınbaş tahıl cipsi on üç buçuk lira. Eti popkekler dokuz yetmiş beş. Brownie'ler. Eti brownie instance. Ah bir de dilim dönse. Hoşbeşler otuz dört lira. Burçak hem de dört yüz altmış beş gram iyi fiyat arkadaşlar. Kremalısı bu da güzel fiyat. Eti Nero severler. Evet, bu da filiz makarnalar yirmi iki lira. Bakliyatlar uçup gidiyor arkadaşlar. Bu kırmızı mercimek tel olduğu için kırk lira. Bak normal yerlisi elli iki lira. Pepsiler yedi günler hala elli iki lira burada. Yumurtaya bakılmayacak fiyata geldi ya. Bu ne? yüz beş lira. Eşler yarım kilo iki yüz dokuz lira. Kıymalı mantı seviyorsanız arkadaşlar üç yüz elli gram kırk beş lira. Nokta iki Domestoslar yüz otuz sekiz. Üçlü lavabo açıcı otuz beş lira. Bana da lazımdı, bir tane alın bire. Kulaklıklar, U S B kablolar elli bir lira tek fiyat. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?